Merhaba, ben Salih. Bugün size Karadağ'a geliş hikayemden bahsetmek istiyorum. Ben Karadağ'a yaklaşık iki ay önce İstanbul'dan taşındım. Ve bu süreçteki tüm deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Taşınmaya karar verdiğimde en önemli adım doğru bir danışmanlık firması bulmaktı. Ben de Instagram'da uzunca bir süre araştırma yaptım. Birçok fiyat karşıma çıktı. iki bin euro, üç bin euro, yedi bin euro diyenler bile oldu. Ama aralarında bir firma buldum. Çok samimiydi, bana çok güvenilir geldi. Kendileriyle uzunca bir süre görüştüm, sorular sordum, aklımdaki tüm her şeyi sordum. Ve hepsini bana sabırla, e, açıkladılar. Ve ben de kendilerine güvendim. Dedim ki ne yapsam, nasıl yapsam? Ya şimdi buradan para göndereceğim. E, bu yani güvenmediğim bir şekilde zor olurdu. O yüzden bana dediler ki siz vekaletnamenizi gönderin. Biz sizinle burada sürece başlayalım. Biraz birbirimizi tanıyalım. Ondan sonra ödersiniz. Tamam dedim ben de. Ben buradan vekaletnameyi hazırladım. İstanbul'da işte birkaç, e, evrak işleri falan filan. Sonra ben bunları, e, D H L kargo ile olması lazım gönderdim. Sonrasında hemen hemen üç ya da dört gün içerisinde çok hızlı bir şekilde onların eline ulaştı bu. Ve sürece başlandığına dair an be an bana fotoğraflar attılar. İşte her şeyi bana kanıtladılar yani. Sonra dedim ki tamam, ben size kaparo gönderiyorum. Kaparoyu gönderdim. Sonrasında süreç başladı. E, bundan bir buçuk hafta sonra kadar ben de, e, Karadağ'a geldim. Sağ olsunlar beni, e, havalimanında karşıladılar. O günüm tamamen ev aramakla geçti diyebilirim. Açıkçası hiçbir plan yapmamıştım. Tamamen dedim ki ben yurt dışında yaşamak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şu şekilde hadi yapalım deyip yola çıktım diyebiliyor, diyebilirim size. Şimdi buraya geldik. Her şey güzel ama ev yok, kalacak yer yok, hiçbir şey yok. Belirli bir parayla geldim. Dedik ki ne yapacağız? Hemen ev tutalım. Aynı zamanda bu danışman firmamız bize ev bulma konusunda da yardımcı oldu. Sağ olsunlar, bunlara kendilerine teşekkür ediyorum buradan. Birkaç ev gezdik. Bazı evler çok kötüydü. Ama bir tane ev var ki içlerinde o bu ev çok temiz. Bir sene, bir sene önce falan yapılmış galiba burası. E, dedik ki biz burayı tutmak istiyoruz. Buranın kirası ne kadar? Dediler ki buranın kirası beş yüz euro. Normalinde bir kira bir depozito alıyorlar. Toplamda bin euroya biz bu işi çözüyoruz. Ama Türk olmamızdan kaynaklı bize güvenmediler. Ee, neden diyeceksiniz? Çünkü daha önce Türkler buraya gelmişler. Şu evde bir ay kalmışlar ve sonrasında her şeyi hiçbir şey ödemeden, faturaları dahi ödemeden kaçıp gitmişler. Ev sahipleri o yüzden Türklere pek güvenmiyor. Ne yazık ki bu durum böyle. Bizden ilk kira, son kira artı depozito istediler. Ee, biz ne yapalım yani ev çok güzeldi. Dedik ki tamam olsun hadi yapalım. Yalnız dedik son kirayı üç taksit yapalım. Onlar da sağ olsunlar kabul ettiler. Ee, işte aylık beş yüz euro artı yüz altmış altı euro, toplamda altı yüz altmış altı euro ilk üç ay boyunca ödeyecektim.
E, bunu kabul ettim. Şimdi buradaki evlerde bazı e, şeyler var. E, biliyorsunuz ki burada doğalgaz yok. Tamamıyla klimayla ısınıyoruz. E, açıkçası çok da güzel ısınıyorsun yani hiçbir sorun yaşamadık. Buradaki abonelik işlemleri de biraz farklı oluyor Türkiye'ye nazaran. Biliyorsunuz Türkiye'de bir eve taşındığınız zaman hemen gidiyorsunuz işte doğalgaza başvuruyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz elektriğe başvuruyorsunuz. Onların işte bir harç bedelleri, cart curt bir ton şey var. Burada bunların hiçbiri yok. Yani varsa bile biz yapmıyoruz bunları. E, bu arada çok küçük bir dipnot düşeyim. Buradaki e, emlakçı depozitosunu siz ödemiyorsunuz. Ev sahibi ödüyor. Bu da çok güzel bir e, şey aslında. Abonelik işlemlerine gelecek olursak, abonelik işlemlerinde genel olarak e, biz yapmıyoruz bunu. Tamamen hepsi ev sahiplerinin üzerinde kalıyor. Biz sadece zamanı geldiği zaman e, internete giriyoruz ve internet üzerinde işte kendi web sitelerinden kartla ödeme yapabiliyorsunuz. İki aydır da burada yaşadığım için bence artık ne kadar geldiğini söyleyebilecek kadar gördüm diyebilirim. Şu an buranın soğuk dönemleri. Burada her şey biliyorsunuz dediğim gibi yani doğalgaz yok. O yüzden elektrikle ısınıyoruz, elektrikle yemek yapıyoruz, elektrikle yıkanıyoruz. Her şey elektrikle oluyor. Ona rağmen bile bu ay bana kırk euro fatura geldi. Şaka gibi kırk euro. Suya gelecek olursak su burada yok gibi bir şey arkadaşlar. Yani benim bir ay boyunca su bana dört buçuk euro ya da beş euro falan gelmişti. İnanılmaz şaşırdım. Bu ne ya demiştim ya. Şöyle bir şey var. Burada çöp aidatı var. Yani çöp attığınız için belirli bir aidat vermeniz gerekiyor. Bu da yanlış hatırlamıyorsam dört euro yirmi sekiz sent falan bir şeydi galiba. Bir de artı olarak apartman aidatı var. Apartman aidatı da her ay yedi euro kırk beş sent geliyor. Onları da e, internet siteleri yok ama gidip postaneden yatırabiliyorsunuz. Şimdi Karadağ'daki e, ilk izlenimlerim neler ve yaşam nasıl diyecek olursanız. Ya Karadağ'a geldikten sonra ilk fark ettiğim şey buranın huzurlu olması. Yani İstanbul'un yoğun temposundan çıktıktan sonra gerçekten insan e, diyor ki ya dünya varmış ya. Ne trafik var ne de insan kalabalığı. İnsan kalabalığının olması bakın gerçekten problem değil. Toksik insan olmadığı sürece hiç problem yok. Yani yolda yürüyorsunuz. En basitinden ya en basitinden herkes bunu söyler ya Avrupa'ya gittiği zaman. Karşıdan karşıya geçerken arabaların sana yol vermemesi. Ya size yemin ediyorum gerçekten o kadar huzur, huzurlu hissettiriyor ki kendini sana. Öncelikle huzurdan başlayayım yani huzur. Bence burada en önemli olgu huzur. Ben çok huzurlu bir yaşam olduğunu fark ettim açıkçası. İnsanlar çok rahatlar. Hatta o kadar rahatlar ki bir restorana yemeğe gittiğiniz zaman size hesabı getirmeyi unutabiliyor. Yani çünkü çok rahat. Yani adamın umurunda değil çalışmak. Çünkü burada genel olarak halkın ekonomisi iyi, alım gücü yerinde. Buradaki maaşların az olduğunu gördüm açıkçası. Yani asgari ücret sanırım sekiz yüz küsür bir şeydi. Ee, ama insanlar genelde bin iki yüz euro, bin üç yüz euro bandında kazanıyorlar burada. Ve bununla çok rahat geçinebiliyorlar. Eğer ki yani euro kazanıyorsanız bence burada çoğu şeyi yapmak çok mümkün diyebilirim. Şimdi size biraz Karadağlılardan bahsetmek istiyorum. Açıkçası Karadağlıları pek anlayamadım. İlk zamanlar biraz soğuk geldiler. Bazı yerlerde acaba ırkçılık mı yapıyorlar falan bile dedim.
Ama sonra işte burada birkaç Karadağlı arkadaş edindikten sonra anladım ki aslında beden dilleri, mizaçları böyle soğuk insanlar yani. Ama ya gidiyorum bir markete, yüzüme dahi bakmıyor. Çıkarken sadece "Hvala" diyorum, teşekkür ederim. Bütün auraları değişiyor. Sanki var ya kırk yıllık dostmuşuz gibi gülüyorlar, şakalaşıyorlar. Aa işte Karadağca mı konuşuyorsun falan filan oluyor. Yani insanların burada bir anda moral değişimleri çok ani oluyor diyebiliyorum. Ee, yani çok fazla aslında yüzleri gülmese de e, buranın huzurlu atmosferi, alım gücü insanların beden diline de yansımış durumda. Kendileri genel olarak rahatlar. Şimdi size biraz da buradaki evrak işlerinin nasıl yürüdüğünden bahsedeyim. Şimdi dedim ya hani biz vekaletname gönderdik, şirket kurulmaya başlandı. Sonra ben buraya geldim. Ee, buraya geldikten sonra şirketimi bir e, adres üzerinden istersem kontrol edebiliyorum kurulmuş mu kurulmamış mı diye, ama bana sağ olsun da, danıştığımız firma bana kurulduğunu söyledi. Sonra peşi sıra hemen burada oturum işlemlerine başladık. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çoğu insan şey düşünüyor, hani gelsek biz kendimiz bu işlemleri yapabilir miyiz diye. Bence yani yapabilirsiniz tabii, niye olmasın, ama yani gerçekten dile ihtiyacınız var. Yani gideceksin notere, noter senin için işte diyeceksin ki notere işte ben şöyle şöyle bir iş için geldim. Arkadaşlar burada noterler çok yoğun. O kadar yoğunlar ki siz alacaksınız ChatGPT veya Google Translate'i, gideceksiniz yanlarına, diyeceksiniz ki işte bana şöyle şöyle şu işlem için geldim. Bunlar zamanları yok. O yüzden de bence bir firmayla yapmak sizin beyin rahatlığınızı inanılmaz derecede etkiliyor. O yüzden ben de bir firmayla yaptığım için çok yağdan böyle kıl alır gibi çok kolay oldu. Biz gittik notere. İlk başta işte bazı evraklar imzalandı, bazı şeyler teyit edildi. İşte ev sözleşmesi, evle alakalı kiralar, kira sözleşmesi falan filan bunları gördüler. Noter bunları onayladı. Sonra gittik. M U P diye bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. Göçmenlik İdaresi gibi bir şey. Ee, orada işte yanında muhasebeciniz oluyor. Muhasebeciniz bütün her şeyi, evrakları topluyor. Böyle kocaman bir dosya. Götürüyor, onları veriyorsunuz. Orada böyle bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor yani. Sadece sizden son bir imza istiyor. İmzanızı atıyorsunuz. Hemen yan tarafa gidiyorsunuz. Yan tarafta adam var. Artık buraya çok, o kadar çok Türk geliyor ki ezberlemiş. Diyor ki sana otur, kalk, parmak. Hepsini sana Türkçe söylüyor yani. Çok rahat olabilirsiniz o konuda. Biyometrik fotoğrafınız çekiliyor. Parmak iziniz alıyor ve imzanız alınıyor. Ondan sonra size bir kağıt veriliyor. Bu kağıt üzerinde diyor ki e, işte ismi yazılı kişi işte oturum izni almaya hak kazanmıştır. Yaklaşık on beş gün sonra işte gelsin buradan alsın. E, ne oluyor peki on beş gün sonra alamıyorsunuz. Çünkü zamanında burada Türkler o kadar çok dolandırıcılık yapmışlar ki artık insanları burada, yani Türk olduğu zaman sicillerini daha fazla sorguluyorlar. Daha uzun sürüyor. Yani yirmi gün, otuz gün, kimisi elli gün bile bekleyebiliyormuş diye duydum. Ee, benim oturma iznim henüz gelmedi ama o kağıtla her şeyi yapabiliyorum şu anda. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Biraz beklemem gerektiğini söylediler. Ben de bekliyorum. Şu an bekleme aşamasındayım diyebilirim. Ee, bu şirketin işte şu an bir faal olmasına gerek yok arkadaşlar açıkçası. Hani bana öyle söylediler ya da ben öyle biliyorum. Sadece işte burada aylık belirli bir sigorta var. Üniversite mezunuysanız iki yüz euroya yakın diye çıkıyor. Üniversite mezunu değilseniz muhasebe dahil yüz altmış euro ödüyorsunuz. Ve buradaki tek şirket gideriniz bu oluyor. Ee, aynı zamanda burada tam kapsamlı sigortanız da olmuş oluyor. Emekliliğinizi de buradan belki yani yıllarca burada yaşarsanız, e, karşılayabilirsiniz. Fakat benim açıkçası pek böyle bir planım yok. E, Karadağ benim için biraz geçiş süreci diyebilirim. Şimdi size biraz da ben neden Karadağ'ı tercih ettiğimi anlatmak istiyorum. Ben Karadağ'ı şu yüzden tercih ettim. Karadağ biliyorsunuz şu anda müzakere sırasında ilk sırada Avrupa Birliği'ne girecek ülkelerde. O yüzden de, e, buraya gelmek, e, önümüzdeki Avrupa Birliği sürecindeki, e, ülkelere nazaran çok daha iyi oldu benim için. Yani şu an için tam bir netlik yok. Açıkçası ne zaman gireceğiyle alakalı. Kimisi Mart'ta girecek diyor, kimisi Ocak'tan sonra girecek diyor. Açıkçası tam bilmiyorum. Ama girdiği zaman çok büyük bir avantajı olacak. Onun yanı sıra şunu eklemek istiyorum ki vize almak istediğiniz zaman Türkiye'ye nazaran burada çok daha kolay vize alabiliyorsunuz herhangi bir ülkeye gitmek için. O yüzden de bu başlıca artılarından bir tanesiydi. Şu anekdotu vermek istiyorum, bu çok önemli. Burada şirket kurup, e, hiç çalıştırmayabilirsiniz. Bu problem değil. Ama şöyle bir duyum aldık. Genel olarak burada dönüyor yani. Türkler arasında. Eğer bu şirketler Avrupa Birliği'ne girme süreci daha da hızlanırsa, eğer ki aktif kullanımda değillerse, pasif durumdalarsa, e, bu şirketlerin kapatılacağı ve bu şirketlere bağlı alınan, e, oturma izinlerinin iptal edileceğine ilişkin bazı duyumlar aldık. E, o yüzden de, e, bu konuya biraz dikkat etmeniz önemli. Sonrasında şeyi söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Ev içinde neler var? Burada evler genellikle eşyalı oluyor. E, eşyalı olarak kiralanıyorlar. Genelde temiz eşyalı olanlar var, kötü eşyalı olanlar var. Evdeki kiraların farkları da temizliğe göre birazcık fark ediyor. Bizim eşyalarımız kullanılmamıştı. O yüzden bu konuda biraz şanslıydık diyebilirim. Ee, evin içerisinde işinize yarayacak her şey var bu evde arkadaşlar. Yani tabağından, çatalına, saç kurutma makinesine, hatta biraz deterjan dahil. Ondan sonra tava, tepsi, bıçak, ne bileyim aklınıza gelen ütü, ütü masası, bunun gibi her şey var. Burada taşınmak aslında çok kolay. Valizini al, başka bir şehre git. Ben Podgorica'dayım. Neden Podgorica'dayım? Çünkü burası daha kapital. Daha fazla insan var. Daha fazla sosyalleşebileceğin alanlar var. Ve daha fazla coworking alanları var. O yüzden de ben daha çok burayı tercih ettim. Ama buraya yaklaşık kırk dakika mesafede Budva diye bir yer var. Harika. Birçok kez gittim. Ee, ve genel olarak her hafta sonu falan gittiğimi söyleyebilirim.
Ee, ben daha öncesinde yazın da burada bulunmuştum. Yine Budva'nın yaz kısmını da biliyorum. Ben Podgorica'dayım. Neden Podgorica'dayım? Çünkü Podgorica daha güvenli. Burası Podgorica Karadağ'ın başkenti. O yüzden daha fazla güvenlik söz konusu. Zaten genel olarak güvenli bir ülke ama e, hem yaşam maliyetleri daha uygun, hem kapital hem daha fazla sosyalleşebileceğiniz alan var. Hem de aynı zamanda coworking alanları daha fazla. E, o yüzden daha kolay sosyalleşebiliyorum. E, İngilizce bilen insan sayısı daha fazla. E, turistik yerlerde İngilizce bilenler daha fazla değil mi diye sorabilirsiniz. E, tabii ki daha fazla ama e, ne hangi tür İngilizceden bahsediyoruz? Ya ben daha çok iş İngilizcesi kullanıyorum. O yüzden de bu tip yerlerde iş İngilizcesi daha fazla dönüyor. İlk gelişte dediler ki Karadağ'da çok İngilizce konuşulmuyor ama halka baktığım zaman yüzde seksen seksen beş ana dil gibi İngilizce biliyorlar. E, bu da e, bir ayrı güzel bir konu diyebilirim. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar ama bunlarla sınırlı değil. Sizin sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Ben bunlara uygun video çekmeye çalışırım. Aynı zamanda beni Instagram'da ve TikTok'ta takip edebilirsiniz. E, bu süreçte hem anlık olarak bazı şeylerden haberdar olursunuz, hem de etkileşim olur, güzel olur yani. Aramızda bir kaynaşma olur belki. Herkese teşekkür ediyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.